Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugünkü güzel masalımıza da başlayalım mı beraber? Evvel zaman içinde kalbin ışıkla dolduğu, kötülüğün iyilik karşısında boyun eğdiği bir diyar varmış. Bir söyleyen doğruyu söylesin, bir dinleyen doğruyu dinlesin. İyilik gönüllerde buğday, kötülük rüzgara savrulan saman olsun. Haydi bismillah, söz başlasın. İyiliği emredenlerin yolunu ışık, kötülükten sakınanların duası alın yazısı kılınsın. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde uzak diyarlarda bir yerlerde büyükçe bir kasaba varmış. Bu kasabada yaşayan herkes birbiriyle uyum içinde bir hayat yaşarmış. Geçmişte hep husumetli olan yöre halkı kasabaya sonradan yerleşen bir ailenin halka doğru bir şekilde yaklaşımı ile her şeyin birden değiştiğini görmüş. Daha da önce aileler arası kavganın eksik olmadığı bu yörede yaşam çekilmez bir hal almış. O kadar ki koca kasabada birbiriyle barışık yaşayan tek bir hane ev dahi yok kalmamış. Küslüklerin yol gezdiği kasabada kötülükler cirit atıyormuş. Öyle bir ortam oluşmuş ki iyilik unutulmuş, kötülük kasabaya hakim tek düşünce haline gelmiş. Günlerden bir gün kasabaya bir aile taşınmış. Kasabaya ilk geldiklerinde durumun hemen farkına varmışlar. Kimsenin birbirine konuşmadığı ve herkesin birbiriyle husumetli olduğu bir ortam ile karşı karşıya kalmışlar. Önce buna bir anlam verememişler. Sonraları ise bu duruma el atıp bu sorunu gidermeye çalışmışlar. Aile her gün farklı bir haneye konuk olmuş ve onlara dinimizin iyiliği emrettiğini ve kötülükten sakınılmak gerektiğini söylemişler. Bu yönde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelerin hayatından önemli kesitler sunmuşlar. Onların yaptıklarının büyük bir yanlış olduğunu ifade etmekle kalmayıp dini bakımdan da yaptıkları bu davranışın uygun olmadığını anlatmışlar. Aylarca devam eden bir süreç sonradan da olsa meyvelerini vermeye başlamış ve zamanla küslük ve kırgınlıklar ortadan kalkmış. Haneler arasında kötülük bitmiş ve herkes birbirine iyi davranarak ilişkiler düzelmiş. Her gün farklı bir hanede toplanılmaya ve hoş muhabbetler edilmeye başlamış. İyiliğin emredilmesi ve kötülükten sakındırılmasıyla birlikte kasabada her şey yoluna girmiş ve saadet dolu bir yaşam olanı ortaya çıkmış. İyilik eden huzur bulsun, kötülükten sakınan gönül gül olsun, gök kubbe şahit, yer taş şahit, iyiliği emredenler kazandı, kötülüklerden sakınanlar yürekleriyle yazdı.